<laughs> Yine bir işler peşindeyim. Evet, Ikea'dan aldığım masanın sandalyelerini kuruyorum. Masayı kurdum. Ama sandalye için, masanın kurulumu çok basit zaten de sandalyesi biraz zor. Onun için bir video çekmek istiyorum. İçinden çıkan şöyle anahtarı çıkıyor içinde zaten. Şu şekilde bir anahtar çıkıyor içinde. Ve şu şekilde vidaları çıkıyor. İşte bu tarzda bir dübeller var içinde. Şimdi ben nasıl yapılacağını teker teker göstereceğim size. Evet, öncelikle şu parçayı alıyoruz böyle. L kısmı olan gibi parçayı alıyoruz. Şurada görüldüğü üzere delikler var. Şunları deliklere diziyoruz. Evet, başlıyoruz. Bir saniye. Tek tek diziyoruz bunları. Biraz sıkı. Evet. Evet. Şimdi içinde böyle bir büyük bir küçük parça çıkıyor. Bir de şöyle arka tarafın, sandalye üst tarafın parçaları çıkıyor. Şimdi bunları göstereceğim. Bunları böyle ters çeviriyoruz. Delik olan kısımları şu dübeli ters olacak şekilde, yani şu düz tarafı olan yer buraya gelecek bir şekilde takıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle olacak. Düz olacak burası. Şimdi küçük olan parçayı takıyoruz. Evet, bunları taktık gördüğünüz gibi. Şimdi bu şu çizgiler, şu şey çizgisi aşağı tarafa gelecek bir şekilde. Bu şekilde şu deliklerden şuraya takıyoruz. Bunu da aynı şekilde şu taraf bu tarafa gelecek, üst tarafa gelecek. Bu şekilde deliklerden. Şu çizginin alt tarafa gelmesi önemli. Bunu ayarladınız mı tamamdır zaten. Bunları böyle taktık. Şimdi bu böyle oldu. Şimdi gelelim şunlara. Bunlar da şu oval kısımlar üst tarafa gelecek. Düz kısımlar alt tarafa gelecek. Yani şu şekil olacak. Evet, bunların da girinti yerleri var zaten. Şu şekil takıyoruz. Evet, oldu. Bu da öyle. Bakın. Yuvarlak taraf üste gelecek. Düz olan taraf alta gelecek. Şu ve kavisli olan kısım iç tarafa gelecek. Şu taraf dış tarafa gelecek. Yani sandalyenin oturuş kısmı elinizde de şöyle baktığınız zaman fark ediyor.
Ve ben şey ustası oldum neredeyse üç tane yaptığım için. Bakın. Evet, şunları güzel bir şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi tekrardan buralara dizme yapacağız. Yine bunlardan. Evet, böyle takacağız tekrardan hepsini. Burayı taktım. Burayı taktım. Evet. Yani Ikea'nın malı gerçekten çok güzel. Ve evde böyle şeylerin bizim yapmamız daha mantıklı, daha güzel. Şimdi şu üst parçayı alacağız. Evet. Üst parçayı alacağız. Şu burada delikler var. Üst parçada delikleri var burada da. Şu delikler var. Bu delikleri şuraya yerleştireceğiz. Eşit, eşleştireceğiz kısacası. Şu şekilde eşleştireceğiz. Evet, deliklerini üst üste getirdim. Bunu da. Şimdi bunlara, şimdi bunlar, evet. Şimdi içinde çıkan bu şekil uzun tornavidalarımız var, vidalarımız var. Ve küçük bir L anahtarımız var böyle. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Şurada bulunan delikler var. Burada var. Burada var. Toplam diğer tarafında da olacak altı tane delik var. Şimdi bu L anahtarı, şu şekildeki L anahtarı kısa olan kısmıyla içine geçiriyoruz. Ve döndürmeye başlıyoruz. Evet, döndürüyoruz böyle. Evet, böyle sıkıyoruz dibine kadar. Anahtarı çıkartıyoruz. Evet, tekrar taktıktan sonra tekrar çeviriyoruz. Bir daha çıkartıyoruz. Üç kere bunu yapacağız. Tak çıkart. Evet, bu kadar. Şimdi çeviriyoruz. Bu tarafına geliyor. Aynı işlemleri yine bu tarafına, bu tarafına, bir de en üst kısımdaki şu tarafa yine aynı şekilde yapacağız. Şimdi sandalyenin alt kısmına, şurası düzü, burası tersi olacak şekilde sandalyemizi alıyoruz ve bunu ters bir şekilde bu şekilde yerleştireceğiz.
Evet, sandalyenin şu sandalye üstüne koyuyoruz. Bu çıkıntı buraya yerleşecek bir şekilde masanın üstüne koyup buradan itiyoruz. Sıfır sıfır olacak köşeleri. Şimdi buralara da yıldız tornavidayla şuradaki vidaları kendimiz takacağız. bir, iki, üç ve dört. Bu vidaları sıkacağız. Sıktıktan sonra işlemimiz bitmiştir zaten. Hepsi tamam. Hepsini kontrol ettikten sonra sandalyemiz şöyle göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar. Nasıl sağlanmıyor. Çok sağlam bir şekilde oldu. Bu kadar. Böyle oldu. Takıldığınız sorular olursa yorum kısmında yazdığınız zaman yardımcı olacağım.